Sayfa 46'da diyorlar ki Allahu Teala'nın bazı sıfatları ve ondan sonra neyi öğretiyorlar insanlara? İstiva, iki el, vecih, uluv, nuzul, bu gibi müteşabih olan yani açıklanma gereken isimleri insanlara öğretiyorlar. İstiva yazmış, yanına da Taha suresi 5. ayet. Rahman arşa istiva etti. Hiçbir açıklama yok. Cevap olarak diyoruz ki İbn Teymiye ve Vehhabiler istivayı Allah arşa oturdu diye açıkça söylüyorlar. Ehl-i sünnet ve cemaattan hiçbir alim istiva kelimesini oturmak anlamında açıklamamıştır. Bu kelimeyi istila etti diyerek İbnül Mübarek ve Ezzeccac, Kuşeyri hükmetti diyerek, İmam Maturidi tasarruf eder diyerek, Beyhaki'yi de korumak gibi Allah'a yakışan anlamlarıyla kullanmışlardır. Yine burada ne geçiyor? İki el. Diyorlar ki iki el ve yanına da Sad suresi 75. ayet yazıyor. Ve yanlış olan tefsiri koyuyor. Geçiyor ki orada mealen diye yazmış. Allah iblise dedi ki ey iblis, iki elimle yarattığıma, insana secde etmekten seni alıkoyan nedir? Cevabımız şöyledir. Bellidir ki burada Allah'a organ nispet etmeye çalışıyorlar. Bu da yukarıda az önce zikrettiğimiz Eş-Şura suresi 11. ayetinde Allah hiçbir şeye benzemez ayeti kerimesine ters düşmektedir. Doğru anlamlı tefsir Allah'ın sıfatlarından olan iradesi ve dilemesine uygun olarak yaratması şeklindedir. Ehl-i sünnet ve cemaattan hiçbir müfessir bunu organ mahiyetinde açıklamamıştır. Bazıları vasıtasız Adem'i yarattı, yani anasız babasız Beyzavi'nin dediği gibi. Bazıları da itinayla yarattı, Eşşeybi'nin tefsirinde dediği gibi. İmam Ebu Cafer et-Tahavi El-Akide et-Tahavi adlı kitabında şöyle diyor. Allahu Teala sınırlardan, gayelerden, kenarlardan, büyük ve küçük organlardan münezzehtir. Bakın ne diyor? Büyük ve küçük organlardan münezzehtir. Ama onlar ne yapıyorlar? Allah'a organ nispet ediyorlar.
Şimdi burada da vecih diyor. Ancak Rabbinin celal ve ikram sahibi vecihi, yine parantez içinde yüzü yazmış, baki kalacaktır diye müteşabih olan ayeti ekleme yapmış. Cevap olarak diyoruz ki bu ayette geçen vecih kelimesinin yüz ile açıklanması çok büyük bir hatadır. Bu da onların itikadının tecsim, yani Allah'ın cisim olduğunu ve teşbih, Allah'ı yaratıklara benzetme üzerine kurulmuş olduğu açıktır. İmam Buhari sahihinde bu ayette geçen vecih kelimesini mülküdür diye açıklamıştır. Ve Allah için yapılan amel de denilebilir demiştir. İmam Beyhaki'nin Mücahit'ten rivayet ettiğine göre bu ayet hakkında Allah'ın kıblesi demektir demiştir. Yine başka bir sıfatta güya onlara göre uluv, diyorlar ki gökte olanın sizi batırıvermeyeceğinden emin misiniz? Yazmış oraya Mülk suresi 16. ayet. Hiçbir açıklama yok. Cevabımız da şöyledir. Burada da Allah'ın göklerde olduğunu söylemeleri açıktır. Halbuki müfessirlerin bir kısmı gökte olanın yani meleklerin olduğunu, bazıları da uluvdan maksat şanı yüksek veya şanı en yüksek olan söylemişlerdir. Yani bakın ne diyor? Şanı yüksek veya şanı en yüksek olan diye söylemişlerdir. Hiçbir ehli sünnet vel cemaat alimi Allah'ın bizzat göklerde olduğunu söylememiştir. İmam Kurtubi ve İmam Razi tefsirlerinde ve Hafız Iraki El-Emalik adlı kitabında gökte olandan maksat melekler olduğunu söylemiştir. Dağıtılan ve söz konusu olan kitapta, yani Pratik Akaid Dersleri adlı kitapta geçen bu ifade ile Allahu Teala'nın göklerde bulunduğu anlaşılıyor ki bu da Yahudi ve Hristiyanların inancına iştir. Ayette geçen gök ehlinin doğru manası ise Allah'ın melekleridir.